Söylenecek çok söz var. Yani çok böyle duyguluyum. Çok heyecanlıyım. Allah bize bugünü gösterdi bu yolumuz. Yıllardan beri efa cefa içinde rahat bir yolculuk yapmadı. Çok şükür bugünleri bize Rabbim gösterdi. Başta değerli bakanım Mehmet Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyoruz. Bize bugünleri yaşattı. Ellerine sağlık. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Saygılı değerli bakanıma Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı da sunuyorum. Ya, emeği için.